Mersin'in Tarsus ilçesinde harabe halindeki bir evden gelen kötü kokular üzerine eve giden mahalleli yirmi bir yaşındaki Efe Ali Avcı'yı yerde hareketsiz halde buldu. İhbar üzerine eve gelen polis ekibi Avcı'nın hayatını kaybettiğini ve dört gündür aynı yerde bulunduğunu tespit etti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Efe Ali'ye ne oldu? Genç adamın cansız bedeni bulundu. Mersin Emniyeti işte bu gizemin peşinde. Tarsus'ta yirmi bir yaşındaki Efe Ali Avcı bir süredir kayıptı. Bolatlı mahallesinde kullanılmayan bir evden kötü koku gelince çevrede yaşayanlar şüphelendi. Bahçe kapısından girip müstakil evin camından baktılar. Yerde yatan birini görünce de polisi aradılar. Ekipler geldi. Eve girdiklerinde bir cansız bedenle karşılaştılar. Naaş yirmi bir yaşındaki Efe Ali Avcı'ya aitti. Olay yeri inceleme ekipleri geldi. Efe Ali'nin dört gün önce hayatını kaybettiği belirlendi. Savcı incelemesinin ardından talihsiz gencin naaşı adli tıba kaldırıldı. Otopsi Efe Ali'nin kesin ölüm nedenini ortaya çıkaracak. Orada mı hayatını kaybetti yoksa naaşı taşındı mı? Bu sorulara da yanıt aranıyor.